Merhaba sevgili çocuklarım. Bir önceki videomda ne demiştim? Bunların cevaplarını siz bulun ve bana yazın demiştim. Bakalım doğru yazmış mısınız, yazmamış mısınız? Hadi bakalım karışık alıştırmaları hep birlikte yapalım da görelim bakalım matematikte çıkarma işlemini güzel yapabilmiş misiniz, yapamamış mısınız? En baştan başlıyorum. Bütün çocuklar verilmiş, çıkanlar da belli. Bu en kolay soru tipi çocuklar. 6'dan 4 çıkar mı? Çıkar. Niye çıkmasın? Büyük çünkü yukarıdaki sayı 2. Ama yukarıdaki sayı şimdi küçüldü. 3'ten 5 çıkmaz. Komşuya gittim. Komşu komşu bana bir onluk verir misin? Tabii ki veririm. Ama bende 2 kalır. Sen 13 olursun. 13'ten 5'i çıkarırım. 8. 2'den 2'yi çıkarırım. 0. 2'den 1'i çıkarırım. 1. Cevabım neymiş? 1082'ymiş. İkinci alıştırmama geliyorum. Bu sefer bana ne verilmemiş? Bakın bütün çocuklar burada. Hayri'si, Akın'ı, Mert'i, Kamil'i. Aralarından ayrılan yok. Geriye kalanı biliyorum ben. İyi ya, geriye kalanı biliyorsam bu sefer de ne yapabiliyordum ben? Hepsinden geriye kalanları çıkarıp ayrılanları da bulabiliyordum. Bakın özellikle yer ayırdım yanda. O halde çıkarmamı burada yapıvereyim ben hemen. Ama aynı renk kalemle yapmayayım. Dikkatiniz dağılmasın. Evet, 2'den 8 çıkar mı? Yukarıdaki sayı küçük, çıkmaz. Komşuya git onluk al. Orası 2 olur. Sen 12 olursun. 12'den 8 çıktı. 4. 2'den 2 çıktı. 0. 4'ten 2 çıktı. 2. 3'ten 2 çıktı. 1. 1, 2, 3 noktamı koydum. 1204 sonucuna da rahatlıkla ulaşabildim. Amma da kolay olmuş değil mi çocuklar ya bu sorular? Bence de kolay olmuş. Eminim bütün hepiniz doğru cevapları vermişsinizdir. Hepsine veremediyseniz de çok azında yanlışlık yapmışsınızdır. Geldim buraya. Aa, en kafamı karıştıran yerler. Bütün çocuklar verilmemiş. Bütün çocuklar verilmediyse ne yapıyordum ben? Aralarından ayrılanla geriye kalanları birleştirince, yani toplayınca bütün çocukları bulabiliyordum. Hemen şu kenarda da ne yapayım ben? Bunları toplayıvereyim. 1125'te toplayacakmışım. Bakın dikkat edin. Hep alt alta gelecek şekilde yazıyorum ki rahatlıkla çözebileyim soruyu diye. 4, 5 daha 9. 8, 2 daha o. 10'un sıfırı. Elde var 1. 1'i götürmeyi unutmayın. Kafanız karışmasın. 1, 3 daha 4. 1 daha 5. 2, 1 daha 3, 1, 2, 3 noktam. Cevabım 3509'muş. Geliyorum dördüncü soruya. Evet, yine geldik benim kafamı en karıştıran soru tipine. Çocuklar, bütün çocuklar verilmemiş. Kamil, Hayri, Akın, acaba yanlarında birileri var mı yok mu? Kaç kişiler, kaç kişi olduklarını bilmiyorum. Yani toplam sayıyı bilmiyorum ama aralarından ayrılan ve geriye kalanları biliyorum. Ben bütün çocukları bulmak için aralarından ayrılan ve geriye kalanları ne yapabiliyordum? Toplayabiliyordum. Toplayayım o zaman, neyi bekliyorum ki? 3825'te 4125'i topluyorum.
5 5 daha 10'un sıfırı. Elde var 1. 1 2 daha 3. 2 daha 5. 8 1 daha 9. 3 4 daha 7. 1 2 3 7 7950 sonucuna da bu şekilde ulaşmış oldum. Şöyle yapayım rahatlıkla görebilin. Evet çocuklar, bu sefer de geliyorum. Aa, aralarından ayrılanlar verilmemiş. Bütün çocukları biliyorum. Geriye kalanı biliyorum. Ama ayrılanları bilmiyorum. Ne yapacağım? Zaten ben bütün çocuklardan geriye kalanları çıkarınca da ayrılanları bulabiliyordum. O zaman çıkarayım. 1964. Doğum tarihi gibi bir şey olmuş bu. Ay, toplama yazdım. Çıkarma. 3'ten 4 çıkıyor mu? Olmaz. Çıkmaz. Komşuya gidin. Başka renk kalem gel. Komşuya gidin. 10'luk alın. Burada 1 kaldı. Siz 13 oldunuz. 13'ten 4 çıkarsa 9. Peki 1'den 6 çıkar mı? Yukarıdaki sayı küçük. Çıkmaz. Komşuya gidin. Komşu komşu hu hu bana bir onluk verir misin? Arkadaşım sana bir onluk veririm vermesine de. Bende de yok. Sen hele bir evine git. Ben de yan komşuya sorayım onda da var mıymış? Evet komşucuğum bende var. Ben 6 kaldım, sen 10 oldun. Hii, bakın tekrar gidiyor. Komşu komşu bana bir onluk verecektin. Ne oldu, bulabildin mi? Buldum. Ben 9 kaldım. Sen 11 oldun. 11'den 9'u çıkarıyorum. Ne oldu? Yalnız burada. Evet. 11'den 2'yi çıkarıyorum. O kadar karışık 2 diyorum. O kadar karışık yazmışım ki ben bile çözmekte sıkıntı yaşadım. En iyisi bunları birbirinden ayrı ayrı yazmak. 11'den 6'yı çıkarıyorum. 5. 9'dan 9'u çıkarıyorum. 0. 6'dan 1'i çıkarıyorum. 5. 1, 2, 3. 5059. Yalnız bu kalemin renginden de oluyor bence. Sen çok renksizsin kalemim. Daha renkli bir kaleme ihtiyacım var benim. Evet. Burada onu kullanacağım. En zor soruyu da en sona sakladım farkındaysanız. 4 basamakları yazdım, yazdım, yazdım. 5 basamaklıyı da soru vermişim size. Ama mantık her zaman aynı. Lütfen dikkatli dinleyin. Yukarıdaki sayım 0. 0'dan 2 çıkar mı? Çıkmaz. Komşu komşu hu hu bana bir onluk verir misin? Komşucuğum veririm vermesine de bende yok. Sen evine git. Ben de yan komşuya sorayım. Komşu komşu hu hu bana bir onluk verir misin? Arkadaşıma vereceğim. Tüh, bende de yok. Sen evine git hele. Ben de yan komşuya gideyim sorayım. Bakayım onda var mıymış? Komşu komşu bana bir onluk verebilir misin? Veririm vermesine de arkadaş bende de yok. Sen evine git. Ben sana sonra vereceğim. Bulayım da geleyim ben. Komşu komşu hu hu bana bir onluk verir misin? Neden vermeyeyim? Komşu komşunun külüne muhtaçtır. O 3 kaldı. Burası 10 oldu. Bakın bu 10. Şimdi ne yapıyor? Yan komşu tekrar geliyor. Bana bir onluk verir misin diyor. Bu 9 kalıyor. Artık yan komşu 10 oluyor. Ama bu 10 oldu da bu sefer de bu yan komşu 10'a gidecek. Komşu komşu bana onluk verir misin? Tabii ki o 9 kaldı. Bu 10 oldu.
Şimdi bu 10 kalacak mı? Kalmayacak. Asıl mesele buydu. Bunun problemini çözmeye çalışıyorduk. Tekrar gitti. Komşu komşu onluk verir misin? Veririm tabii. O 9 kaldı. Bu da 10 oldu. 10'dan 2 çıktı. 8. 9'dan 4 çıktı. 5. 9'dan 6 çıktı. 3. 9'dan 3 çıktı. 6. 3'ten 1 çıktı. 2. Çocuklar bu olayın mantığı da bu. 1, 2, 3 diyorum. 26.358 sonucuna ulaşıyorum. Evet, bunu şöyle ezber de öğretebilirim size. Burada yoksa olana kadar git. Gittikten sonra bunu 10 yap. Aradakilerin hepsini 9 yap diye de bakın öğretebilirim. Nasılmış öyle yapayım. Şuraya yazayım. 13.642 çıkacakmış. İsterseniz şöyle yapın. 0'dan 2 çıkmaz. Komşuda da yok. Bulana kadar gittim. Buradan aldım. Burası ne kaldı? 3. Ben burayı 10 yaptım. Aradakilerin hepsini de bunların üçünü de 9'a çevirip problemi çözebilirsiniz. 10'dan 2 çıktı 8. 9'dan 4 çıktı 5. 9'dan 6 çıktı 3. 9'dan 3 çıktı 6, 3'ten 1 çıktı 2, 26.358 yapabilirsiniz. Bu ezberidir. Bu da bunun mantığıdır. Bu mantığı kavrarsanız yıllarca bu konuyu unutmazsınız. O halde ne diyorum? Hepsini, yani bütün soruları yapan arkadaşlarınızı tebrik ediyorum. Harikasınız. Bir sonraki dersimizde bambaşka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.